Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlaklar, e, değişik dönüşüm içeren bir Mayıs ayına adım atıyoruz. E, zaten bu dönüşümü hissettiğimiz, değişik sorumlulukların arttığı bir Nisan, yirmi yedi Nisan'da bir yeni ay, Boğa'da gerçekleşen bir yeni ayla Nisan'ı bitirip Mayıs'a adım atıyoruz. Şimdi tabii ki Boğa burcundaki bir yeni ay, bulunduğumuz her saha neyse, sorunlar hangi noktadan yaşanıyorsa sevgili Oğlaklar, boğa, güven arayışı, işte maddi kaynaklar, bu tür konular belki bazı sahalarda işte sevgiye, güvene dair ilişkiler ön plana çıkıp bu konularla ilgili de adımlar atılmış olabilir. E zaten Plüto Kova'da Mayıs ayına geçtiğimiz bu süreçte Plüto Kova'da sizin burcunuzdan çıktı ama sizi e, açılar ve o derece açısından da halen sorumluluklarınız artmış ve o yoğun baskı altında hissettiğiniz bir döneme geçiş yaptınız Mayıs ayıyla. Hani Plüto Oğlak'tan geçti, artık rahat değil, daha başlangıç aşamalarında olduğu için bu noktada sizi halen sorumluluklar adına bir baskı yapıp yorabilir. Ama şans noktası Oğlak'ta ve Cupido, Cupido zaten bizim de öyle. Yoruluyorsunuz ama ister bu size güven duygusunun tamamlanması, isterseniz e, iş ve kariyer alanında ya da maddi kazançlarla ilgili de şanslı oluşumları da e, sizin hayatınıza yansıtıyor. Şimdi tabii ki e, önemli bir Mayıs. Neden? Neptün Koç yolculuğu. Neptün Koç'u biz bilmiyoruz. Yani e, bunu hep beraber yaşayacağız, deneyimleyeceğiz. Ama çok eski, işte bin sekiz yüzlere baktığınızda bir Napolyon'un ortaya çıkışı, işte savaşlar, yeni ülkeler, yeni ülkelerin kurulması, isimleri, anlaşmalar. Yani ben bu dünyadayım, benim ülkem, benim hayatım, benim varlığım ve var olmayla ilgili de önemli anlaşmaların e, yaşandığı bir e, dönemden sonra e, Neptün'ün Koç yolculuğu var. Ve e, hepimiz bunu tüm dünyadaki değişimle beraber sistem zaten iki bin yirmi beş dokuz enerjisiyle her şeyi görüp deneyimleyeceğimiz ki görüyoruz, savaşlar, depremler, jenerasyon olarak birçok şeyi görüyoruz. Ülke olarak zaten Orta Doğu'nun etkisini e, siyaseten de görüyoruz. Diğer e, savaşlar, etkiler, her noktadan bu dönüşüm enerjisini hissediyoruz. Ve bir takım değişim e, sancılı olacak bu süreçte Venüs Koç, şey Neptün Koç'la beraber zaten Neptün bir jenerasyon gezegeni ve uzun yıllar burada kalacak ve uzun yılların e, verdiği bir etkiyle dönüşümler hayatlarımızda olacak. Bizler de dönüşerek bu sisteme uyum sağlayacağız. Şimdi bu hem Satürn Koç hem Neptün Koç, iki Mayıs'ta zaten Venüs ve Neptün'ün de bir kavuşumu var. Sevgiye ve güven ilişkilerine dair bir oluşum. Bu hem üçüncü evinizi etkiliyor hem de dördüncü evinizi. Yani hem kardeşler, yakın çevreyle ilgili o güven, o başlangıçlar. Bir yandan da üçüncü ev Merkür anlaşmalardır. Yapacağınız hayatınızla ilgili yeni anlaşmalar, yeni başlangıçlar. Ve dördüncü evde belki e, oğlakların zaten bir toprak ve sabit bir burç etkisiyle kalıcı ev, yaşam alanlarını da bu konularla ilgili planlarında devreye geldiği bir dönemi işaret etmekte. E, Merkür'ün Koç yolculuğu bu sizin iletişim ve sözleşmelerinizi hızlandıracaktır. E, Merkür Boğa burcuna geçince e, on Mayıs gibi daha boğa gibi, daha güven arayışında, daha sabit, o hareketli akan hızlı enerjiden biraz daha sakinleştiğimiz bir on Mayıs'ta iletişime adım atacağız. Ama tabii ki boğa da burada sizin hem ev, ev konuları hep hayatınızda olacak ve beşinci ev burada bir sevgili, bir yeni aşk. Yani o ben daha önceki yorumlarda da dedim, oğlaklar çok yoruluyor, çok sorumluluk altında ve belki birçok oğlağı duyuyorsunuzdur. Aman aşk mı, ben artık o defteri kapadım diye. Hayır, oğlaklar yeni aşklarla beraber de bu Mayıs ayının enerjisiyle o yönde özellikle Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren hayatlarına yeni tanışmalar, yeni aşklar girebilir. Zaten Uranüs beşinci ev ve Boğa'da. Yani eğer e, oğlağın bir ilişkisi var ve kendisine hizmet etmiyorsa, artık belki sorunlu bir ilişki ise sistem zaten Uranüs orada değişiklik yapar. Ayrılışlar, bitişler, yeni gelenler hayatlarınıza olabilir. Biraz Uranüs burada beklenmeyen tanışmalar, beklenmeyen başlangıçlar, beklenmeyen yeni aşkları hayatınıza getirebilir. E, Mars e, bu ay boyunca Aslan Burcu'nda olacak, Mayıs boyunca. Aslan Burcu da sizin sekizinci ev, işte mahkemeler, miraslar, aile büyükleri, e, başkalarının paralarıyla ilgili işler yapıyorsunuz, o kontroller, e, bu başkalarının kaynakları. İkinci ev sizin maddi kaynaklarınız ama e, zaten Pallas Kova'da ikinci ev maddi kaynaklarınız üzerinde hareketlenirken, kendi kaynaklarınız için uğraşırken bir yandan da eğer bir finansçı ya da işte bir işletmeciyseniz başkalarının kaynaklarını da kullanmakla ilgili de bir mücadele içinde olabilirsiniz. Bu aile büyükleriyle ilgili de olabilir. Toprak, miras, mahkeme, e, tazminat, bu tür konular ön plana çıkabilir. Zaten Güney Ay düğümünün bu Başak etkisi karmik olan, bu olan oluşumlar Mayıs ayı boyunca olan her oluşum karmadan gelen. Yani önünüzde yaşadığınız iş alanında bir problemli bir şey varsa eş, çocuk, arkadaş, sevgili, e, dokuzuncu ev eğitimler, yurt dışı kaynaklı işler yapan hangi sorunlar bu Mayıs ayında öne çıkıyorsa burada Güney Ay düğüm bağlantılı bir etki söz konusu. Bunları aşarak Kuzey Ay düğümü balıktaki etki zaten e, belki de açtığınız her konu ikinci ev bağlantısı maddi kaynak geliri olarak da çözülecek. Yani hayatınızda yaşanan problemler hiç alakasız bir noktaları çözdüğünüzde üretilen bir değer olarak hayatınıza yansıyabilir. Tabii ki on iki Mayıs'ta bir dolunay deneyimleyeceğiz. Akrep. Akrep ne? Plütonik bir etki. Yine karmik olan oluşumlar ön plana çıkacak. Hayatınızda yer alacak. Tabii burada e, akrep eviniz kariyer ev. Yani burada plütonik olarak kariyer alanında bir dönüşüm enerjisi barındırmakta. Juno akrepte e, karmik eşler, karmik iş alanları, karmik işle ilgili yöneticiler hayatınıza girebilir. Oğlak ciddi bir iş e, alanlarında yürüdüğü için Vesta Akrep'te kendini adadığınız iş alanlarında karmik olay ve oluşumlara Mayıs boyunca dikkat edin. Çünkü Lilith de Akrep'te kadın yöneticiler, kadın iş arkadaşlarınız, kariyer alanında kadınlarla yürüttüğünüz ilişkilere dikkat edin. Her olayın karmik, yani mesela bir yöneticidir, neden böyle davranıyor anlamazsınız ama onun bir karmik e, hesaplaşma için hayatınızdadır. Yani siz her şeyi yapıyorsunuzdur, çok güzel çalışıyorsunuzdur ama bu kadını beğendiremiyorum ya da işte üst bir yönetici erkek de olabilir. Karmik bir hesaplaşma olduğunu bilin. Çünkü on iki Mayıs Akrep Dolunay'la bunlar su üzerine çıkacaktır, ortaya çıkacaktır. Plüto çünkü dipte kalanı yukarı çıkarır. Bunlar yönetim, işte adandığınız iş konuları, e, karmik olarak beraber e, olduğunuz Juno, çünkü burada sevgiliyi de verebilir ya da karmik bir Juno, bir sevgili de hayatınıza gelebilir. Bu çıkan oluşumlara bu süreçte dikkat etmekte fayda var. Çünkü Uranüs Boğa'da ilişkiler hayatınıza getirecektir. Ama gelen kişileri de bir e, Lilith çünkü karanlıktır. Kendini çok ifade etmeyebilir.
E, yani nasıl söyleyeyim, etrafınızda bir kadın vardır, hiç ummadığınız anda ortaya çıkabilir. E, hiç kendini belli etmeyen bir yönetici kariyer alanında farklı adımlarla ön plana çıkabilir. Çünkü oğlaklar ciddi çalıştıkları için, başarılı oldukları için bu onun da suçu değil, bilmeden yani karmik etkilerle yapabilir. Bu Uranüs e, Juno karşıtlığı, Uranüs Lilith karşıtlığı çıkan olaylarda Uranüsyen etki gelir gider zaten. Farkında olup aşmakta, hani özellikle dinleyip yakalayabilen e, kişilere nasip olsun. Bu süreci aşmakta fayda var diye düşünüyorum. Zaten yirmi altı Mayıs ay sonu bir ikizlerde yeni ay meydana gelecek. Zaten bu yeni ayda ikizler sizin işte yeni, yeni aşklar, yeni pat diye ikizler çünkü hareketlidir. Bir sosyal çevrede Merkür, yani iletişim kurduğunuz birisi olabilir. Yeni aşklar hayatınıza girebilir. E, Merkür yani yeni anlaşmalar hayatlarınıza girebilir. Çünkü Merkür, ikizler burada Merkür konuları ön plana çıkacaktır ve beşinci ev ve altıncı eviniz hareketlenecek. Yeni bir sevgili, iş hayatında hareketlenmiş, şimdi sorumluluk altında yoruluyorsunuz ama Mayıs sonu daha da hareketleneceksiniz. Görüşmeler artacak, anlaşmalar artacak ama akan enerji daha Merküryen, daha e, rahat e, iletişimle kurduğunuz, yoğun olacaksınız ama rahat akacak. Bu rahat akışta da e, beşinci evde olacağı için bu ay sonuki e, yeni ay yeni bir ilişki, yeni bir e, sosyal çevreden işte Merküryen konuşarak iletişim kurduğunuz, e, Merkür de zaten ikizlerde olacak. E, pat diye birisiyle tanışırsınız. İşte kırk yıldır ne güzel sohbet ediyoruz dersiniz. Bu yeni bir ilişkiyi hayatınıza getirebilir. E, tabii ki Jüpiter ikizlerde e, burada altıncı evinizi etkiliyor. İş yoğunluğunuz artabilir. Zaten oğlan olduğu yerde iş vardır. O çünkü o sorumlulukla o işler düzene girecek. Sistemin içinde oğlak yöneticilere, oğlak e, disiplinine de ihtiyaç var. E, burada tabii ki plütonik etki var ama en önemlisi belki Neptün'ün koç yolculuğu, Venüsyen konular, e, yakın çevre iletişimi, yakın çevre tanışmaları ve e, kariyer alanındaki olaylar ön planda ve zaten koç yolculuğunda da Venüs Koç, Neptün Koç, e, yakın çevre odaklı e, ev ve yuva konuları hep ön planda olacak. Yani belki yeni yerleşimler, bundan sonraki hayatınızda kalıcı olacak bir yer alımı ve o yönde ev inşası, ev yerleşim konuları ön plana çıkacak. Ama ev alırken dördüncü evdeki Iris faktörünü gözden kaçırmayalım. Ee, orada çünkü Koç'ta, Şiron'da ev ve arsa alırken hikayeleri öğrenin. Yani geçmişte bu arsada ne oldu? Geçmişte bu evde ne oldu? Yani burada e, karıştırıcı ve ayrıştırıcı hikayeler olabilir. Ev arsa alımlarında ve e, bu yerleşik düzene geçerken yakın çevre odaklı noktalarla ilgili Venüsyen konulara dikkat etmekte fayda var. Şu kart çıktı. Evet. Bakın teklifler var ve burada en önemli etki balık, gelirlerinizin artacağı bir dönem, dönem. Sorumluluklarınız artacak. Evet, yorulacaksınız ama kazançlarınız da artacak. Evet, bazı kalp kırıklıkları olabilir. Beşinci ev burada Uranüs şartları değiştirebilir. Yani belki hiç tahmin etmediğiniz evlilikler bitebilir, ilişkiler bitebilir. Kalp acıları zaten oğlakların yeni bir ilişki aman kalsın, yeni bir aşk mı, yeni bir evlilik mi diyebilir. Ama sistem e, o yönde iteleyebiliriz. Ay anne ile bazı oğlaklar anne anne figürleriyle ilgili bir takım duygusal hastalık olabilir. Anneleriyle ilgili ilgilenebilirler. Ama e, Koç yolculuğunda Neptün Koç, Venüs Koç. Venüs çünkü para kaynaklarıdır, maddi güven alanlarıdır. Güvende olacakları yerlerle ilgili bir yerleşim kararları alabilirler. Ama dediğim gibi ayrıştırıcı dedikodular ya da hikayelere dikkat etmekte fayda var. Evet, kazançlar artacak, haberler hızlanacak ve yatırım sahaları da artacak. Bereketiniz bol olsun. Aşk ve kazançlarınız en güzel şekilde hayatınıza yansısın.